Allah sana yardımcı oldu Cengiz abi.
Çok yardım etti Allah bana vallahi.
İyi kalpli olduğun için.
Yani iyi niyetli devam ettirdik bak.
Peki nasıl oldu yani? Ev, öğretmenlik nasıl geçti?
Ne?
İstanbul'a geldin. Hangi okula başladın?
Şeyde Bayrampaşa'da bilmem ne ortaokulu şeyler, coğrafyalar dolu dediler.
Tarihe girdin.
Sosyal bilgiler, tarih, coğrafya. altı yedi sene Bayrampaşa'da. Özgen de Bayrampaşa şeydeydi.
Nasıl yemeği güzel yapmış mıyım?
Ben çok güzel eline sağlık. Vergi dairesindeydi. yedi sene seksen iki.
Ahmet Rasim'e kaç yılında geldin?
yedi sene orada çalıştıktan sonra bak şeyi de bilmiyorum ha. Ahmet Rasim'in yerini de bilmiyorum. Biz Fatih'te Özgenler'in evde oturuyoruz. Adını duyuyordum. Ahmet Rasim, Ahmet Rasim, ortaokul. Hadi dedim laf olsun diye yazdım. Ha bir de baktım bir resmi şey geldi. Dediler bu senin. Bir de baktım Ahmet Rasim'e tayin çıkmış.
Hayda.
Yürüyerek on dakika bizim eve. Orada Allah orada da bir yardım etti bana. İngilizce kurslar, İngilizce dersler, bilmem neler acayip.
E, ek gelirler.
Of, acayip o zaman para kazandım. Nereden ev barkı bir öğretmen maaşından nereden alıyorsun? O zaman zaten dereceler düşük, maaş düşük. Özgen'in maaş iyice düşük. Nasıl? Yani Allah hep yardım etti ya. Bugüne kadar ne yeğenlere, ne rahmetli abime, hiç kimseye demedim şey diye. Bizim evin paraları gitti. Hiç demedim. Allah da yardım etti hep bana.